Kahkahalar havada uçuştu. Bu akşam da Türkiye'nin ekranı yine her cuma akşamı Neşe'nin ekranı olacak gibi görünüyor. Melis Babadağ'da az sonra e, mikrofonu uzatacağız. Hayranlarıyla birlikte onu da buluşturacağız. Birçok mesaj geldi, haberini aldık az önce İstanbul'dan. Ben hemen e, dizinin yapımcısıyla başlamak istiyorum. Ayfer Özgürel dizinin yapımcısı. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, günaydın. Günaydın.
Günaydın size de. Çekimler nasıl gidiyor? Şu anda İzmir'in harika bir e, köyündeyiz.
Evet.
Birgi'de devam ediyordu.
Birgi, Birgi muhteşem bir yer. Herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Çivi çakması bile yasak bir belde. Ee, çok da güzel korunmuş. Biz de orada mutlu mutlu çalışıyoruz.
Peki e, konumuz komedi olunca çekimler de herhalde eğlenceli geçiyor değil mi?
Çok eğlenceli geçiyor. Zaten oyuncularımız kendileri özel hayatlarında da eğlenceli. O yüzden eğlenceli geçiyor, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yine yönetmenimiz Yahya Samancı yanımızda. Ona da bir mikrofon uzatmak istiyorum. Biraz hikayeden çok kısa bahsedecek olursak e, bir Ege komedisi, naif, sade insanların hikayelerini anlatacağız. Aslında e, bu insan hikayesi aynı zamanda bir güldürü e, ürünü. Neler yaşanacak bu dizi boyunca?
E, kesinlikle öyle. E, hikayemiz kısaca bahsedecek olursak doksanlı yıllarda e, bir Ege kasabasında geçen e, Radyocu İsmail ve arkadaşları ekseninde dönen e, güzel sıcak bir e, komedi hikayesi. Sevdiği kıza ulaşmak için e, başkanın, belediye başkanının bahçesinde saklı olan gömüyü çıkarmak için giriştikleri mücadeleyle başlayan ve daha sonra e, başka hikayelere e, e, açarı olan e, gayet güzel, komik, sıcak, arada içinde aşk da olan e, güzel bir Ege e, komedisi. İzleyenler gerçekten keyif alacak diye e, düşünüyoruz. Biz çekerken çok eğlendik. E, çıkan sonucu da çok beğendik. İnşallah izleyicilerimiz de bu akşam bizimle aynı şekilde eğlenecekler.
Peki Ege'yi nasıl buldunuz?
Ege çok güzel. Ben de Ege'liyim zaten. Ödemiş'te çekiyoruz Birgi'de. E, çalıştığımız yer çok güzel gerçekten. E, çok çok adapte olduk. E, çok e, sıcak, güzel mekanlar. İnşallah izleyicilerimiz de e, görselleri ve e, çevreyi beğenir.
İnşallah diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ve e, dizinin başrol oyuncusuyla devam ediyoruz. Biz yayınımıza Burak Serdar Şanal bir selamlamamız var. Nedir onunla başlayalım isterseniz.
Selamun aleyküm Yeşilova. yüz dört nokta dokuzda radyolarınızın son noktasında. İsmail'le istek attı başlayıptır gari.
Biraz Radyocu İsmail'in hikayesiyle e, de dönecek herhalde dizi değil mi?
Ee, hikayenin eğlenceli karakterlerinden tabii İsmail ve e, sevdiği kıza ulaşmak için e, radyodan istekler alıp veriyor.
Aha.
Radyoda istekleri paralı yapıyor ki ona ulaşsın. Çünkü onun için altınlar biriktirmesi gerekiyor. İşte bilezikler, gerdanlıklar, beşi bir yerdeler vesaire. Ve bunu yapabilmek için uğraşıyor aslında bütün bütün e, gailesi bu. Ve E, bir yerde tıkanıyor, bulamıyor. İşte arkadaşlarını, işte Burak kardeşim var, Cemil müezzinimizi oynuyor. E, o var, birkaç işte Mert Turak arkadaşımız var, Ali Barkın var. Bu dörtlü devamlı macera peşinde. İşte gömü bulmaya çalışıyorlar, altınları yapabilmesi için İsmail'in işte ne bileyim e, radyolarda istekleri paralı yapma fikrini veriyorlar ve devamlı böyle eğlenceli eğlenceli aslında çok biz gerçekten çekerken çok eğleniyoruz ve e, kendimiz çok zevk alıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ekrana da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Böyle hikayelerimiz var. Çok güzel ilerliyoruz. İnşallah sonucu da güzel olur.
Dizinin başından sonuna itibaren e, zaten bir Ege komedisi ve Ege ağzı kullanılıyor. E, memleket neresi öncelikle onu sorayım.
E, ben doğma büyüme İstanbul, aslen Kastamonluyum.
Peki zor olmadı mı bu ağzı konuşmak dizi boyunca?
Ee, ilk başta biraz ürktüm aslında ama etraftan aldığım tepkiler çok güzeldi.
Evet.
Gerçekten yapamayacağımı düşünmedim ama zaman alacağını düşünmüştüm. Çabuk adapte oldum. Sevindim.
Öncesinde bir eğitim oldu tabii değil mi?
Ay, Ege şivesi hiçbir eğitim olmadı.
Eğitim olmadı.
Dört yıl okudu Ege şeyi.
Olmadı.
<laughs> ee, Master'ım var Ege şivesi.
<laughs> Buraya gelmeden önce.
Yok gerçekten. Buranın halkı çok güzel konuşuyor. Onlarla bir iki muhabbet ettikten sonra zaten ister istemez kapıyorsunuz onlardan şiveyi.
Evet. Peki çekim sonrası yine siz burada yaşamaya devam ediyorsunuz. Neler yapıyorsunuz e, set sonrasında?
Valla arkadaşlarım çok şey yapıyorlar eminim ama ben çok yoğun çalışıyorum. Hani geceli gündüzlü çalışıyoruz. Bütün ekip kamera arkası da öyle. Ee, o yüzden çok sosyal hayatıma dönemedim ama zaten sette eğlenebildiğim için hani sosyal hayatımda çok aramadım.
Peki teşekkür ediyoruz. Yine Burak Bey'e döneceğiz ama e, Burak Bey'e ben şimdi Burak Bey diyeceğim. Çoğu kişi Orçun olarak tanıyacak onu.
Evet.
Artık Cemil Müezzin diyeceğiz herhalde.
Evet, Müezzin Cemil Bey.
Size ben şöyle geçeyim isterseniz.
Buradan gelin, merhaba.
E, şeyde Pis Yedili'de Kamiller vardı.
Evet, evet.
Artık Cemil Müezzin var.
Burada Cemil, benim adım Cemil var burada.
<laughs> Benim adım Cemil.
<laughs> Evet.
Neler yaşayacak peki Cemil?
Ee, Cemil gerçekten bu hikayede e, çok saf bir çocuk. Çünkü sürekli sabah evden camiye, camiden eve giden bir çocuk. Ama arkadaşlarına uyuyor işte. Arkadaşları bazen bunun kafasını karıştırıyor. O anda da işte yalnız kaldığı zaman düşünüyor. Acaba ben doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Ben arkadaşlarıma uyuyorum, uyma, uymalamayım, uymamalıyım. Kendi içerisinde çok gitgelleri olan fakat arkadaşlarını da bir türlü kıramayan, arkadaşlarının peşinden giden bir karakter.
Peki şeyde Pis Yedili'de Kamiller vardı. Bunda şimdi...
O, o on yedi yaşında bir çocuktu yani o, anlatabiliyor muyum? Onun enerjisi çok farklıydı. Bu Cemil'in enerjisi çok farklı.
Aha.
Yani ikisi de birbirinden zıt karakterler aslında bakarsan.
Şimdi bu bir ko- e, Ege komedisi ve e, konusu itibariyle yediden yetmişe herkes izleyebileceği bir dizi diyebiliriz değil mi?
Hı hı. Tabii tabii tabii. yediden yetmişe herkes, yani ben şunu söyleyebilirim, herkes çok gülecek. Çok eğlenecekler. Çünkü çok sıcak bir hikaye. Çok bizden, bizden bir hikaye. Yani böyle tütünde çalışan Sedef'in hikayesi bu. İşte radyocu İsmail'in hikayesi. Tekrardan o kasabaya dönüp, o kasabada okumuş, doğmuş, büyümüş. O kasabaya dönüp öğretmenlik yapan Sedef'in hikayesi. Cemil Müezzin'in hikayesi. MacGyver Süleyman'ın hikayesi. İşte hurdacı e, bizim Abo! Tıs tıslarını. <laughs> Ee, bizim sevgili kardeşimizin hikayesi yani. Hani Emin'in hikayesi bu.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, yani hani çok bizden gerçekten çok sıcak hikayeler ya.
Burak Bey e, işinin yoğunluğundan Ya- yakındı, yakınmadı aslında. İşim çok fazla dedi. Set sonrası çok fazla boş zaman olmadı dedi. Var mı?
Benim var mı soruya?
Yok mu?
<laughs> Ben çok eğleniyorum mesela. <laughs> Serdar eğlenemiyor. O çok çalıştığı için. Ee, benim de boş zamanım yani hemen hemen aynı çalışıyor ama dediği gibi bizden daha fazla, daha yoğun çalışıyor. Benim kendi evim var. Ben Ödemiş'te ev tuttum kendime.
Öyle mi?
Evet yani hani e, çok mutluyum. Çok güzel.
Memleket buraya yakın peki.
Ben İzmirliyim. Doğma büyüme.
Öyle mi?
Evet ben de.
O, o zaman harika.
E, annem geliyor arada bir.
Buraya yakınsınız, biliyorsunuz kültürü de.
Tabii tabii biliyorum biliyorum yani hani annem Aydınlı zaten benim.
Hı hı.
Ondan sonra gidip geliyor annem buraya. Ben ev tuttum. Çok güzel yaşıyorum yani tam doğada iç şey. Yani bizim arayıp da bulamadığımız yerler buralar ya. O İstanbul'un o sıkışmışlığından, o kalabalığından artık hani bir şey gelmişti yani bir sıkıntı gelmişti. Burada geliyorsun ne kadar güzel. Her şey doğal bir kere. Yani herkes gülüyor biliyor musun?
Evet. Doğru.
Hani kimse somurtmuyor. Yani hani herkes böyle somurtur falan ya.
Değil mi?
Asansör e tabi asansöre binersin yani hani üst kattaki adam asansöre açarsın kapıyı adam suratı böyledir yani hani hiç sana bakmaz anladın mı?
Keşmekeş yok, sıkıntı yok değil mi?
Ama aynı apartmanda oturuyorsundur. Bir merhaba de değil mi yani hani burada o yok. Herkes gülüyor birbirine.
Burada her şey samimi, içten değil mi?
Her samimi samimi işte, işte biz onları anlatıyoruz. O yüzden yaşanmış hikaye diyorum ya. O yüzden çok güzel bizim işimiz.
Peki evet, o zaman yediden yetmişe herkes de bu diziyi Cuma akşamları izleyecek diyebiliriz.
Evet.
Ben Melis Hanım'la devam etmek istiyorum.
Ve Melis'in
Melis Hanım'ın e, sosyal medyada özellikle çok takipçisi varmış ve yayın öncesinde de çok fazla sizi görmek isteyenler olmuş. Sedef karakteri, karakteri olacak herhalde değil mi? Zümrüt karakteri. Evet. Neler yaşayacak peki Zümrüt?
Burak yanılttı. <laughs> E, Zümrüt e, birinci bölümün sonunda giriyor hikayeye.
Ben, ben.
Dahil oluyor. Aslında gene buranın kızı.
Hı hı.
E, ve demin Burak'ın bahsettiği şey artık o İstanbul'un sevimsizliğin, sevimsiz gelmiş ona.
Hı hı.
Köyün sıcaklığına geri dönmek istemiş. O yüzden tekrar gelip buraya e, öğretmenlik yapıp hayatını burada devam ettirmek istiyor. E, kaldığı yerden hayatına devam edecek.
Peki sadece komedi mi? Ee, aşk da var mı mesela dizide olacak mı?
E, var tabii, olmaz mı ya?
Hı hı. Kiminle kimin arasında olacak?
Bu kadar genç bir arada olunca.
<laughs>
Ya söyleyeyim mi? <laughs> Yani şöyle oluyor.
Ya.
Sedef'e giden yol Zümrüt'ten geçiyor azıcık.
Anladım. Biraz entrika da var herhalde değil mi?
<laughs> Öyle bir şey var var ama çok şeker yani sebepler e, çok saf bir kere.
Var.
O yüzden güzel zaten.
Hı hı.
Yani genel hikayenin bütün sebepleri, e, bütün amaçları çok saf. O yüzden güzel zaten.
Hı hı. Peki bu akşam ilk bölümü izleyeceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz değil mi? Heyecan var mı?
Evet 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 evet. Kaç gün ne zamandır bugünü bekliyoruz. O kadar uzun zaman oldu ki. Yani insanlar da soruyorlar, bir şey de diyemedik. Ama işte bugünü bekliyoruz.
Peki Birgi, şu anda setler, e, çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Akşam Birgi kasabasında mı izleyeceğiz?
Ya galiba öyle olacak değil mi? Evet, bilgi değil.
Heh. Peki nasıl geçiyor set çalışmaları sizin için?
Doğru biliyorum. Benim için çok güzel geçiyor. Burak'ın söylediklerinin hepsine tamamıyla katılıyorum. Ben çok huzurlu olacağını düşünmüştüm ama hiç bu kadar dinlendireceğini, hiç bu kadar e, Zihni boşaltacağını ve aynı zamanda dolu şeylerle dolduracağını düşünmemiştim. Ee, yani hem benim şahsım adına söylüyorum. Çok çok şey fark etti benim için buraya gelmekle. İstanbul'a yani geçen hatta şöyle samimi bir itirafta bulunayım.
Evet.
Ee, uçakta inerken ilk defa şunu düşündüm. Önceden eskiden hep böyle İstanbul'a geldim tekrar derdim. Baktım şöyle bir şehre, eğer ailem burada olmasaydı, nişanlım burada olmasaydı benim bu şehre inmem için başka bir sebep kalmadı herhalde diye.
Peki
Buraya dönmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Ayfer Hanım da öyle özleyip de geliyoruz.
size de sorayım. Sizin memleketiniz neresi?
Ee, ben aslen Adanalıyım. Baba tarafım göçmen ama on dördüme kadar Adana'da büyüdüğüm için kendimi Adanalı hissediyorum.
Hmm.
Ee, ama Zümrüt'ün şöyle bir şeyi var. Ya aslında biraz da şive konusunda çok ince bir çizgide duruyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü normalde şivesi olmayan bir kız ama yani bir yere aitseniz arada sırada ağzınızda kayar hafif hafif. Ee, o tatlı bir şivesi var Zümrüt'ün. Ama bir öğretmen, Cumhuriyet öğretmeni.
Hı hı.
Ee, o çizgide gidecek bir kız yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz size de.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Evet, Yeşil Deniz dizisi bu akşam sevenleriyle buluşacak. Dediğim az önce başında da söylemiş olduğum gibi her cuma akşamı T R T bir ekranı, Türkiye'nin ekranı, Neşe'nin, Kahkaha'nın ekranı olacak. İzleyiverin gari diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
İzleyiverin.